Evet arkadaşlar, size güzel bir mercimek köftesi yaptık. İsterseniz marulla ya da kıvırcıkla, ne ile arzu ederseniz yiyebilirsiniz. Yapımı çok zor değil, uğraştırıcı değil, kolay bir tarif. Afiyet olsun. Şimdi gelelim bu köftemizi nasıl yaptığımıza. Şu su bardağıyla bir ölçü mercimeğimizi yıkadık. İçerisine 2 bardak su bırakıp, bunda arkadaşlar su ölçüsü çok önemli. Çünkü çok fazla bırakırsanız suyunu, daha sonra suyunu çekerken fazla gitmeyeceği için sıvı olabilir. Yoğururken tutturamayabilirsiniz kıvamını. Şimdi ben suyunu bıraktıktan sonra bunu ateşe oturtuyorum ve pişirmeye bırakıyorum. Şimdi bu arada malzemelerimizi sayalım. O orada kaynaya dursun. 2 yemek kaşığı salçamız var. 2 tane kornişon turşumuz var. 1 tane limonumuz var. Bir demete yakın maydanoz, biraz kıvırcık, marul da olabilir o. Ve mercimeği ölçtüğümüz bardakla 2 bardak ince bulgurumuz var. Baharatlarımız klasik: tuzumuz, karabiberimiz, kimyonumuz, pul biberimiz. Şimdi bu arada 2 tane kuru soğanı da yemeklik doğradım. Yarım bardak, gene şu bardakla arkadaşlar, yağını biraz fazla koydum. Yarım bardak sıvı yağın içinde soğanları öldürüyoruz. Bir taraftan bulgur mercimeğimiz kaynarken diğer tarafta biz soğanları öldürüyoruz. Öldü. Bu arada mercimek suyunu çekmek üzere, yalnız hala diri kaldığı için ben üzerine yarım bardak daha su ekledim. Şimdi tuzunu bırakıyorum içerisine. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz serpiyorum. Ve suyu tamamen çekinceye kadar kaynamaya devam etsin bu. Şöyle henüz bir kısım patladı ama suyunu tam çekmediği için biraz daha bekletiyoruz bunu. Bu arada salçamızı ekleyelim soğanımızın içine ve ezerek bunu soğana yedirelim.
Evet. Şimdi bunun altını kapatacağız. Biraz daha salçanın kokusunun çıkmasını bekleyelim. Bunun altını kapatacağız. Soğumasını bekleyeceğiz. Bu arada mercimekte çok az kaldı suyunu çekmesi için. Evet. Tamam. Şimdi bunun altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Bu arada mercimeğimizi bir kontrol edelim. Evet, mercimek içinde çok az suyu kaldı. Şimdi bunun içerisine 2 su bardağı bulgurumuzu döküyorum. Bir karıştırıyorum. Ve bunu kapağını kapatıp bu şekilde bulgurun şişmesi için bırakıyorum. Ateşi kapattık bu arada arkadaşlar. Kapağını kapatıp şişiriyorum. Mercimeğimizi boşaltıyoruz. Yoğuracağımız kaba tamamen bulgur zaten suyunu çektikten sonra eklediğimiz için şöyle biraz soğuttum. Bu arada soğanımız da zaten soğumuştu. Karabiber, pul biber, kimyon karışımını döküyorum. Üzerine tuzumuzu ekliyorum. Akabinde soğanımızı ekliyorum. Damak tadınıza kalmış. İsterseniz buna sarımsak bir iki diş de ekleyebilirsiniz. Şimdi maydanozumuzu üzerine kıyıyorum. Şöyle hemen maydanozu alıp ince ince kıyıyorum arkadaşlar.
Bunu da döküyorum bulgurun üzerine. Şurada iki tane kornişon turşumuz var. Şöyle iki tane kornişon turşumuzu, bunu da doğruyorum. Yine olabildiğince küçük doğruyorum. Sadece dişe gelecek şekilde. Ben limonu üzerine sıkacağım için içerisine limon suyu katmıyorum ama tabii ki isterseniz limonunu bu aşamada da katabilirsiniz. Şimdi bunu yoğuruyorum. Tüm malzemeyi bütünleştirinceye kadar. İyice hepsinin birbiriyle bütünleşmesini, özleşmesini istiyorum. Evet. İstediğimiz kadar yoğurduk. Şimdi şekillendirelim bunu. Sıkıp bırakabilirsiniz. Şöyle. İsterseniz standart yuvarlak şekilde şöyle yapabilirsiniz. Daha orijinal gibi. Ya da elinizin şeklini vererek şöyle son sıkımda elinizin şeklini verebilirsiniz.
Üzerine de biraz limon suyu gezdiriyoruz. Evet, sonra arkadaşlar şöyle marulla veya kıvırcıkla, neyle arzu ederseniz afiyetle yiyorsunuz.